Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Başkan şaşırma, sabrımızı taşırma. Başkan şaşırma, sabrımızı taşırma.
Bugün burada Kütahya Belediyesi'nde yaşanan hak ihlallerine dikkat çekmek, üyelerimizin uğradığı adaletsizliklere karşı sesimizi yükseltmek ve sendikal operasyonlara karşı dimdik ayakta durduğumuzu göstermek için bir araya geldik.
İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza.
Ne yazık ki Kütahya Belediyesi imzaladığı sözleşmenin gerektirdiği sorumluluklarını bütçeyi bahane göstererek tam olarak uygulamamaktadır. Kütahya Belediyesi üyelerimizin maaşlarından Kasım ve Aralık aylarında belediyenin borçlarını gerekçe göstererek yüzde yirmi beş oranında kesinti yapmıştır. Kütahya Belediyesi bununla yetinmeyerek Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarına ait toplu iş sözleşmesi farklarını halen daha ödememiştir. Buradan yüksek sesle haykırıyoruz. Üyelerimiz Kütahya Belediyesi'nin borcunun ne sorumlusu ne de ortağıdır. Üyelerimiz Kütahya Belediyesi'nin hak ihlali uygulamaları nedeniyle bankaların ve hacizlerin kıskacına düşmüştür. Öyle ki bazı üyelerimiz arabalarını, telefonlarını ve hatta evlerinde satılabilecek eşyalarını elden çıkarmak zorunda kalmıştır. Bugün kentteki emekçiler çocuklarına harçlık verememenin acısını yaşıyor, elektrik faturalarını, doğalgaz bedellerini ödeyememenin çaresizle, çaresizliğiyle baş başa bırakılıyor. Belediye yönetimini toplu iş sözleşmesini tam olarak uygulamaya, Kütahya'yı alın terleriyle inşa eden emekçilerin haklarını teslim etmeye davet ediyoruz. Kıymetli işçi kardeşlerim, değerli basın emekçileri, Kütahya Belediyesi emekçilerinin sorunlarını sadece bunlarla da sınırlı değildir. Kütahya Belediyesi sunduğu yemeklerin kalitesizliği ve yetersizliğiyle üyelerimizin hak ettiği beslenme düzenini sağlamakta ciddi bir eksiklik göstermektedir. Ayrıca iş yerine ulaşım için sunulması gereken servis hizmeti ihale süresinin tamamlanmaması nedeniyle hala temin edilememektedir.
Kış şartları altında Ocak ayı gelmiş olmasına rağmen kıyafet dağıtımı yapılmamıştır. Maalesef Kütahya Belediyesi işçilerinin en temel insani haklarını dahi ihlal etmekte, üyelerimizi zorlu şartlarla baş başa bırakmaktadır. Belediye hizmet binasında çalışan üyelerimize baskılarla başka bir sendikaya geçmeleri dayatılmaktadır. Bu süreçte işçilerin özgür iradesi yok sayılmakta, emekçilerin örgütlü mücadelesi baltalanmak istenmektedir. Ancak burada açık ve net söylüyoruz. Baskılar bizi asla ve asla yıldıramaz. Daha işten atılanlar olmayacak dediğiniz, iş yerine huzur getireceğiz dediğiniz, maalesef Kütahya emekçisini üç kuruşa mahkum ettiniz. Evine evi ekmek götürmeyecek hale getirdiniz ve zorla açlığa mahkum ettiniz. Kütahya emekçisi şundan emin olsun. Kütahya'daki emekçi kardeşlerime sesleniyorum. Hak İş Sendikası, Hizmet İş Sendikası sonuna kadar sizin yanınızdadır. Asla yalnız değilsiniz. Şundan herkes emin olsun. Kütahya Belediyesi'nin yetkililerine de buradan sesleniyorum. Bir tane Hak İş üyesinin, bir tane Hizmet İş üyesinin başına bir iş gelsin, İş hakkı feshedilsin. Sakın ha sakın böyle bir şeye tevessül etmeyin. Sakın böyle bir baskı kurarak iş üyelerimizi işinden aşından etmeye kalkmayın. Nasıl Van'da direnişimizi devam ettiriyorsak, nasıl Diyarbakır'da direnişimizi devam ettiriyorsak, aynı direnişimizi Kütahya'da, Kütahya meydanında da devam ettiririz. Bundan herkes emin olsun. Kütahya emekçisi, Kütahya işçisi asla yalnız değildir.